Burası olduğundan emin misiniz?
Müteahhit olacak o adam kendisi getirdi.
Burası Ayşe Sultan. Ben gayet iyi hatırlıyorum.
Hadi oradan, sen sabah yediğini hatırlamazsın.
Hadi kızlar.
Ne oluyorsun? Neyin var senin?
Hiç.
E nasıl hiç ya? Yola çıktığımızdan beri tek kelime etmedin. Anlat hadi, ne oldu?
Atakan beni aldatıyor.
Aman ya, of ben de bir şey oldu sandım ha.
Aslı aldatıyor dedim, duymuyor musun?
Su saçmalama ya. Atakan'dan bahsediyoruz. Ya çocuk senin gözün içine bakıyor.
Bu sabah gizli gizli biriyle konuşuyordu.
Hı.
Ben de telefonu alıp numaraya baktım. Cemal diye biri.
E iyi ya işte.
Aradım Cemal'i. Kız çıktı.
E, tamam canım, belki <laughs> arkadaşıdır.
Aslı saçmalama. İnsan arkadaşını niye Cemal diye kaydetsin? Ayşe Fatma diye kaydeder.
E, yani orası öyle de.
Yok. Ben anlayacağımı anladım. Hadi yürü.
Atakan niye anlamıyorsun? Benimle bir ilgisi yok diyorum. Ben kimseye bir şey söylemedim. Zaten söyleyecek olsam niye yalnız geleyim? Onu da alırdım yanıma, birlikte gelirdik. Hem nereden biliyorsun o olduğunu? Gördün mü yakında?
Görmedim ama araba aynı araba. Peşinden gideyim dedim ama yok oldu. Asuman, git konuş tamam mı? Öğren. Beni bulup bulmadığını öğren. Sonra da gelip bana haber ver.
Tamam. Merak etme sen.
Daha küçük bir ev bulamamış mı?
Burayı verdiğine dua et Osman Bey.
Nesine dua edeceğim? O dolandırıcının önde gideni.
Nesi var canım, eşyalar çok güzel hem de yeni. Çok da şirinler.
Hı, şirinmiş, nesi şirin. 5 kişi bu evde nasıl kalacağız onu da sen düşün.
Ne var canım, bir odayı biz alırız, bir odayı kızlara veririz. Abim de salonda kalır. Bazen de ben salona geçerim, siz birlikte yatarsınız.
Ne? Olmaz öyle şey. Ben onun aynı odada kalmam. O nasıl horluyor biliyor musun sen?
Halt etmişsin onu sen. Asıl horlayan sensin bir kere.
Hah.
Hiç yorma kendini canım, ne diyeceğini biliyorum.
Ne yapacağız peki?
Onu bilmiyorum işte. Ama burada kalamayız. Yani ben kimseyi salonda yatırmam. Üstelik kendi evlerinde.
Ya bir şey diyeceğim. Sen istersen Mine'de kal ha. Ya da Efe'de filan.
Ya saçmalama. Ben seni tek başına bırakmam.
Ya iyi de ev tutamayız ki. Yani hayatta izin vermezler biliyorsun.
Zaten paramız da yok. Of ya of. Her şey üst üste geliyor. Aldatılıyorum. Evim yok.
Bir şey diyeceğim ya. Biz öğrenci değil miyiz?
Ne olmuş?
Yani yurtta niye kalmıyoruz ki?
Saçmalama kızım. Yer bulamayız dönem ortasında.
Belki buluruz. Yani bir baksak ne bileyim birileri falan ayrılmıştır. Ha?
Bilmem, bulabilir miyiz?
Bir deneyelim.
Kızlar!
Geliyoruz Ayşe teyze. Yalnız bak bir şey diyeceğim. Şimdilik Ayşe teyze hiçbir şey bahsetmeyelim. Bir konuşalım bakalım sonra anlatırız, tamam mı? Tamam hadi. Geldik Ayşe teyzeciğim.
Monsieur, sana süper bir haberim var oğlum. Nasıl diyorsunuz siz Fransızlar? Le super! Atakan!
Efe yok olmuştu.
Yok mu lan? Evet yok. Dur ben bunu bir cepten arayayım ya. Bunun telefonu da kapalı. Nerede bu ya? Ha? Atakan oğlum neredesin ya?
Alışverişe gittim. Ne oldu ki?
Bir şey almamışsın.
Bakındım biraz da alacak bir şey yoktu. Zaten yemek de yapmıyoruz kimseye.
Hı, sen öyle san oğlum. Efe kaygısız bu sabah her şey sıfırdan başladı. Ama an itibariyle 4'ü yakaladı. Sen de okeylersen 5'i çakacak.
İyi bari. Ne yapıyoruz peki? Menümüz ne?
Ha, henüz bir menümüz yok. Ama olacak.
Arayacaklar mı?
Yok, biz arayacağız. Mösyöcüğüm hayırlı olsun.
Pardon?
Şöyle oluyor Mösyöcüğüm. Ben başvuruyorum. Sen en kralından yemeklerini yapıyorsun. Ben de onları sunuyorum falan filan. Tabii ne oluyor? Haliyle millet yemeklere hasta oluyor. 10 puanları basıyorlar. Biz yarışmayı kazanıyoruz. 10 bin lirayı cebimize koyuyoruz. Tabii sana olan borcumun bir kısmını ödüyorum. Bu arada televizyona çıkıyoruz, şöhret oluyoruz. Nasıl?
Hayatta olmaz. Hem benim sahne korkum var. Hı?
Hayda. Abicim ne yaptın sen?
Ya oğlum sahneye falan çıkmayacaksın ya. Mutfağa gireceksin, yemek yapacaksın. Bir onlar da gelip çekecekler. Senin için değişen bir şey yok ki.
Olmaz Efe, yapamam, katiyen yapamam.
Vallahi canım oldu bile. Çünkü biz başvurduk.
Ne?
Oldu da bitti maşallah. Nazar değmez inşallah. Oğlum güzel olacak ya.